iki bin on altı Rio Olimpiyat Oyunları'nda ay yıldızlı formayla yarışarak modern pentatlonda Türkiye'yi temsil eden ilk kadın sporcu. İlke Özyüksel şu an hazır. İlkeciğim selamlar, hoş geldin yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Seni biraz beklettik ama bekletirken de gördüm ki ellerini galiba e, ya yıkıyordun ya <laughs> e, kolonya mıydı bilmiyorum.
<laughs> Kolonyalıyordum. <laughs>
<laughs> Artık hepimizin en büyük alışkanlığı bu oldu. Nasılsın? Evde hayat nasıl?
Ee, iyi, zor, güzel, sıkıcı, <laughs> karışık duygular.
Aslında hiç alışık değilsin. Saatlerce e, gittiğin bir yol e, vardı. Hayatın boyunca yaptığın en iyi iş ve de en eğlendiğin, belki de en keyif aldığın ve en karışık duyguları orada yaşadın. Şu anda bir kapalı evde. E, bunu yaşamadan günlerin geçiyor. Nasıl bir duygu senin için? Yani psikolojin her şey yerinde mi şu anda? Sağlığın yerinde mi?
Evet, bir kez daha emin oldum ki kesinlikle e, meslek olarak sporculukta son sürat beni götürene kadar devam edeceğim. Çünkü ya ev ortamında e, yapamıyorum, çok sıkılıyorum. Elimden geldiğince faal olmaya çalışıyorum tabii ki ama e, ya ben sonuçta sabah altı kırkta uyanıp antrenmanla güne başlayan ve yedi sekiz gibi eve giren bir insandım.
Hı hı.
Ve düşünün artık bütün gün evdeyim.
Evet.
Ee, yani ne yaparsam yapayım bir türlü dolmuyor boşluklar.
Hı hı.
Ee, tabii zor bu süreç ama katlanmamız gereken bir süreç.
İlkeciğim, bir şey sormak isterim. Ee, aslında bir yaptığın bütün hazırlıklar iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları da vardı. Aldığın özel ödüller de vardı. Bu arada seninle konuşmuştuk. Muhtemelen hatırlıyorsundur diye umut ediyorum.
Evet, hatırlıyorum.
Ee, seni bir türlü programı alamamıştık ama e, seninle de çok buluşmak istediğim ve tanışmak istediğim bir sporcusun. TunçKayacı ile birlikteyiz bu arada şu anda stüdyoda.
Merhabalar İlke.
Merhaba.
Senin adını kim duysa herkes büyük bir gururla e, bahsediyor. En azından biz burada arkadaşlarla hep bunu konuşuyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim.
E, gerçekten de çok büyük bir heyecan duyuyoruz seni gördüğümüzde. Peki e, senin hazırlıkların kapsamında veya takvimin kapsamında, şimdi biz hep genelde bu programlarda futbol üzerinden işte takvimin nasıl olacağı konuşuluyor. Ama senin takvimin de çok kıymetli. Senin takviminde neler olabilir, ne ihtimaller var?
Valla bizim takvimimiz çok güzeldi ve planlıydı açıkçası. Ee, böyle hiç şeydi bir yandan, yani çok tedirgindik sağlık konusunda. Bir yanımız evet hani hep ertelenmesi konusundaydı ama bir yanımda çok çalıştım, çok iyiyim, ne olur ertelenmesin de. Ee, tabii ertelendi. Bizim için aslında bakıldığında daha iyi oldu. Bu madalyaya bir adım daha demek oldu açıkçası, itiraf etmek gerekirse. Çünkü daha tecrübeli, daha düzenli bir programla hazırlanmış olacağız.
Madalya şansını daha yüksek görüyoruz diyelim.
İlke iyi tarafı da şu bence, Tunç Bey siz de katılır mısınız bilmiyorum. Yani bu profesyonel sporcular her zaman e, inanılmaz bir performans, her defasında daha üzerine koyarak ve tek yaptıkları iş bir önceki günden daha iyi olabilmek aslında.
Tabii tabii.
Yeni güne öyle başlıyorlar. İlk kez belki de iç seslerini dinleyip e, tam olarak nereye gittiklerini, ne yaptıklarına dair fikirleri oluyor. Böyle hesaplaşmalar doğrultusunda neler çıkıyor senin? E, ilk kez nefes alma, şöyle bir dinlenme, evinde oturma şansın da var aslında.
Neyi çok özledi mesela veya bundan sonra ilk yapmak istediğine?
Değil mi? Ya da değil mi? Tabii.
Yüzmek. Rüyamda yüzüyorum. Yani yüzmeyi o kadar çok özledim ki, <laughs> o kadar çok özledim ki gerçekten ben bile inanamıyorum ki.
Ha işte onu çok.
Hani en sevdiğim branşla hepsini çok seviyorum ama en sevdiğim yüzme değildi açıkçası. Ama şu an böyle ağ-, gerçekten havuzu görsem oturup hüngür hüngür ağlayabilecek boyuta <laughs> geldim. Ee, biz sezonu daha yeni açmıştık.
Kıyamam ya.
Sadece bir kere yarışabildik daha ve önümüzde, e, altı büyük yarış vardı. Sezonu yeni açtığımız için daha böyle sıkılma boyutuna hiç gelememiştim. Antrenmanlarım daha yeni başlamıştı. Onun için yarışmayı çok özledim ve çok hevesliyim.
İlke seni daha motive ediyor mu bu durum şimdi İlke?
<laughs> Antrenmanlarımı çok özledim. <laughs>
Daha motive oluyor musun?
Yani
Daha hırslandın mı yani, yoksa motivasyonda bir düşüklük olmadığını düşünüyorum. Senin şu andaki vücut dilin, değil mi?
Evet.
Tebessümlerin daha bir hırslanmış
Tabii.
ya şöyle tabii ki hırslandım, çok, e, özledim antrenman yapmayı.
görünüyor.
Ama bu süreç tabii iyi geldi. Ne yönden iyi geldi? Ee, özellikle ben Ankara'da yaşıyorum ama benim kulübüm İzmir'de. Onlarla daha yakın, e, iletişim kurmaya başladık. Daha çok artık Skype üzerinden görüşüyoruz. Benimle daha çok ilgileniyorlar ki bu beni çok mutlu ediyor.
Güzel.
Ee, biliyorsunuz Altınordu'nun sadece bir futbol kulübü ama tek farklı destek verdikleri branş benim. Ee, bu da tabii benim için çok büyük bir ayrıcalık ve çok teşekkür ediyorum bu durum için. Ee, özellikle bu süreçte benimle, beni çok arayıp sordular, çok ilgilendiler. Ee, böyle yani. Onlara da desteklerini hep hissediyorum.
İlkeciğim, teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ederiz.
Ba- başarılar.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Altınordu her zaman özel bir kulüptü.
Evet evet.
Ee, hakikaten seninle birlikte yol alması da bizim için çok güzel bir duygu.
Kesinlikle.
Sana iyi şanslar, bol sağlıklı günler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kal.